Evet gençler, bir coğrafya dersinden daha hepinize merhabalar. Hatırlayacağınız üzere en son izohipslerin özelliklerini anlatıyorduk. İzohipsler konusunda kaldık. Şimdi harita bilgisinin son kısmı olan izohipsler üzerinde yeryüzü şekillerinin gösterilme yöntemlerinden bahsedeceğiz. Yani işte şekilleri nasıl çizildiğini, nasıl gösterildiğini bunları tek tek çizip göstereceğim, size anlatacağım. Ve bunun sonunda da profil çıkarmadan bahsedip izohipsler yani harita bilgisini tamamen bitirmiş olacağız. Şimdi izohipslerin özelliklerini öğrendik. Dedik ki izohipsler iç içe kapanan eğrilerdir. sıfır metre kıyı çizgisidir. İzohipsler arası yükselti farkı eşit. Çizilir her zaman ama mesafe eşit değildir dedik. İzohipslerde genelde dışarıdan içeriye doğru yükseltinin arttığını ama çukur varsa azalabileceğinden bahsettik. İzohipslerde yaklaştığı, sıklaştığı zaman eğim ve engebenin arttığından bahsettik. Seyrek geçtiği zaman eğim ve engebenin azaldığını söyledik izohipslerde. Birbirini çevrelemeyen komşu iki izohipsin yükseltisi eşittir dedik. Akarsuların her iki yakasının yükseltisi birbirine eşittir dedik. Şimdi yeryüzü şekilleri nasıl gösterilir? Bundan bahsedelim. Önce tepe, zirve, doruk. En kolay olanı bu zaten. Şöyle işte bir tepelik bölge izohips üzerinde nasıl gösterilir diye soracak olursak, hatta buna yamacı da ekleyelim. Hepsini tek şekilde de gösterebildiğimizi de bulunabildiğini de öğrenmiş olalım. Tepe, zirve, doruk, yamaç. Şimdi bakalım bir izohips haritasında şöyle deniz kenarından başlasın. Burası sıfır metre. Şu şekilde arazide tepelik, dağlık bir bölgemiz var. Şimdi burada şu şeklin tamamı, yani şu içe doğru kapanan eğrilerin, içe doğru kapanan eğrilerin tamamı tepedir. Yani bu şeklin tamamına tepe diyoruz. Şu ortadaki nokta zirve ya da doruk. Zirve ya da doruk. Şu şekilde bakın. Şu kısımlar, şu bölgeler, bunlar ise bizim yamaçlarımızdır. İşte batı, doğu, kuzey, güney yamaçları gibi. Yani zaten bir yerde tepe varsa burası nedir aynı zamanda yamacın da olduğunu bize söylüyor. Burası da yamaç. Baktığımız zaman şu kısımların yamaç olduğunu söyleyebiliriz. Zaten tepe varsa yamaç da bulunmaktadır. İki diyelim. Boyun.
Bazen geçit olarak da düşünülüyor, soruluyor. Şimdi iki tepe arasındaki geniş boşluğa, düzlüğe biz boyun adını vermekteyiz. Yani şu kısım bizim için boyun demektir. Boyun genelde izohips haritalarında, izohips haritalarında şimdi şöyle çevreleyen bir izohips eğrisi olacak ve hatta bunu biraz daha şöyle büyük çizecek olursak, şimdi iki karşılıklı tepe olacak. Şuraya da şöyle bir sıfır metreyi çizelim. Deniz diyelim. İki tepe olacak ve bu iki tepeyi çevreleyen bir izohips eğrisi olacak. İki tane karşılıklı bir tepemiz var burada ve şu boyun. Bir izohips eğrisi, iki tepe, karşılıklı olarak iki tepe arasında boşluk varsa buna biz boyun ya da geçit adını vermekteyiz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu: iki tane tepe olacak karşılıklı, çevreleyen bir izohips eğrisi var ve aradaki boşluğa biz boyun adını vermekteyiz. Ama eğer soruda şu boşluk kısmına bir akarsu çizmişse bu boyun vadiye dönüşür. Boyun olmaktan çıkıyor ve bu şekilde de bunu yorumlamamız gerekiyor. Dikkat edeceksiniz, bakın. İki tepe var, arada boşluk olacak. Yani herhangi bir akarsu vesaire çizilmemesi gerekiyor. Eğer çizilirse boyun vadiye dönüşür. Devam edelim. üç diyelim, çukur, çanak, kapalı çukur, çanak. Şimdi arazideki işte ne olabilir? Krater, kaldera, maar, sirk çukuru, obruk vesaire. Arazideki işte volkanizmayla ya da çeşitli işte buzul etkisiyle oluşan yüksek bölgelerdeki çukurlardan bahsediyoruz. Şimdi sorularda işaretli bölgelerin hangisinde ya da verilen izohips haritasında işaretli tepelerin hangisinde krater, kaldera, maar vardır gibi bir şey sorulursa, eğer çukur işaretini görüyorsanız da yüksek bir tepede ise krater, kaldera, maar olabilir. Çünkü bunlar volkanik bölgelerde oluşan şekillerdir baktığımız zaman. Şimdi dikkat edin, çukur nasıl gösterilir? Çukur şu şekilde gösteriliyor.
Şimdi çukur, işte şöyle diyelim ki arazinin tepesinde şöyle bir çukur var, çukur oluşmuş. Tabii çukurun şöyle seviyesi de şuradan çizelim. Burada bir çukurluk oluşmuş. Yükseliyoruz ve içe doğru girecek. Diyelim ki şimdi yüz metrede ya da elli metrede bir yükseltimiz artsın. Şöyle bir işaretleyeyim ben sizin için burayı. Bakın şöyle ok işaretleriyle. Şimdi soruda tepede ya da yüksek kesimlerde şöyle ok işaretlerinin içe doğru verildiğini görürseniz biz buna çukur ya da kapalı çanak adını vermekteyiz. Yükselti nasıl değişir? Bundan bahsedelim. Mesela deniz seviyesi her zaman sıfır metre. elli metrede bir çizmiş olayım. elli, yüz, yüz elli, yüz ve elli. Şimdi dikkat ederseniz eğer buradaki püf nokta şu. sıfır, elli, yüz, yüz elli. Ok işaretinin başladığı değil gittiği yerlerde yükselti düşer. Yani sıfır metre, elli metre, yüz metre ok işaretinin başladığı yerde yükselti artıyor. yüz elli metre ve yüz elli. Bu şekilde düşecek yükselti. Buna dikkat ediyorsunuz. Sorularda çünkü bazen şöyle yaparlar. Şu ortaya şöyle işaretlerler, göl derler, kaldera, krater gölü vesaire derler. Gölün deniz seviyesinden yükseltisi, yüzey yükseltisi kaç metredir diye soracaklar size. Sizin de yükseltiyi doğru hesaplamanız için öncelikle yükseltinin nereden arttığını ya da nereden azaldığını bilmemiz gerekiyor bizim. Nereden? İşte sıfır, elli, yüz, ok işaretinin başladığı yerde yüz elli, sonra tekrar gittiği yerlerde düşer yüz ve elli. Bu şekilde bu soruyu çözebiliriz. dört diyelim. Falez, yalıyar. Dağların genellikle denize paralel uzandığı kıyılarda deniz kenarlarındaki dik uçurumlara falez adı verilmektedir. Dalga aşınım şeklidir. Dağların denize paralel uzandığı deniz kenarlarındaki dik uçurumlara falez adı verilmektedir. Bu şekilde bakın. Deniz kenarlarındaki dik uçurumlar. Burada özellikle dalga aşındırmasıyla oluştuğu için aşınan kısımlar denizin tabanına çöker. Böyle kayalıklar oluşur şu kısmında ve buradaki dik uçurumlara biz falez adını vermekteyiz. Özellikle işte bu falezler Haberlerde sık sık denk geliyoruzdur. İşte Antalya kıyısındaki falezlerde selfie çekmeye çalışan turist falezlerden düşerek işte hayatını kaybetti falan. Bu şekilde haberlerde denk geliyorsunuzdur. Bu falezler genelde Akdeniz kıyılarında, Karadeniz kıyılarında yaygındır. İşte özellikle Antalya'daki falezler çok meşhurdur. İnsanlar genelde burada selfie çekmek için böyle tehlike göze alıyorlar ya da bazen işte intihar etmek için kullanılan dik uçurumlardır bunlar. Dikkat etmemiz gerekiyor bunlara. Falez nasıl gösterilir diye soracak olursanız, falez deniz kenarlarında yer aldığı için bakın bir deniz kıyısı sıfır metre. İzohipslerin gidişine dikkat ediyorsunuz. Bakın izohips eğrileri şöyle çizelim artık. Şimdi burada deniz kenarında izohipslerin sıklaştığı, bakın deniz kenarında yani şurada sıklaştığı yere falez diyoruz. İzohipslerin sık geçtiği yerlerdedir falezler. Deniz kenarlarında izohipslerin sık geçtiği yerlerdeki şu kısımlara falez adı verilmektedir. Hemen beş diyelim. Vadi ve sırt diyorsunuz. Vadi ve sırt. Şimdi tanımını yazacağız. Ardından şekil üzerinde nasıl gösterildiğini anlatalım. Vadi ve sırt. Şimdi vadi dediğimiz olay nedir? Akarsuların yeryüzünde derince oluşturdukları yarıklardır aşındırmayla. Sırtlar ise dağların su ayırma çizgisidir. Bu zirve noktalarından geçen su ayırma bölümlerine sırt adı verilmektedir. Şöyle izohipslerde nasıl gösterilir ama öncesinde tanımını yazalım. Şimdi izohipslerde yükseltinin arttığı yöne doğru girinti varsa, yani şu şekilde ters V şeklinde vadi, yükseltinin azaldığı yöne doğru çıkıntı, yani normal V şeklinde varsa sırttır. Şimdi sırt ve vadi. Şimdi gerçekte arazide nasıl gösterilir diye hani şöyle bir basit bir şekil üzerinde gösterecek olursak eğer, şimdi burada şu orta kısım, şu kısım bizim için vadi. Yani iki tepe arasındaki derin yarıklar akarsuların oluşturduğu kısımlar ise şu bölgelerde bizim için sırt kısmıdır. Şuraya vadi diyeceğiz. Şunlar ise bizim için sırt. Bunlar akarsuları birbirinden ayırır ya da su ayırma çizgisidir. Yani işte bir yağış gerçekleştiği zaman işte su kütlelerinin bir kısmı diğer yamaçtan, bir kısmı da diğer yamaçtan aşağı doğru iner. Buna sırtlara su ayırma çizgisi adı da verilmektedir. Şimdi arazide görünümü bu şekildeyse bizim bunu izohipsler üzerinde nasıl gösterdiğimizden bir bahsetmemiz gerekecek. Şöyle ikisini de birlikte gösterebiliriz. Şuradan çizecek olursam da şöyle yapalım, daha belirgin hale gelsin. Şimdi yükseltilerimizi yazacağım. Deniz kenarı sıfır metre, yüz metrede bir artsın. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, şurası beş yüz ve altı yüz metre. Aynı şekilde yükseltileri verdik. Şimdi bizim püf noktamız neydi gençler? Ne dedik? Yükseltinin arttığı yöne doğru bir girinti varsa bu vadi. Bakın yükseltinin arttığı yöne doğru yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Şöyle arttığı yöne doğru ters V şeklini gördüm. Vadi. Yükseltinin azaldığı yöne doğru dört yüz, üç yüz, iki yüz. Çıkıntı varsa bunun adı da sırttır. İkisinin arasındaki fark bu. Zaten bakın şekilde şöyle bir akarsuyu çizmişse zaten direkt vadi diyebilirsiniz buna. Direkt vadi diyebilirsiniz. Eğer akarsuyu da çizmemişse yine vadidir burası. Kurumuş vadi yatağıdır. Kurumuş vadi yatağı. Şekilde Sırt ve vadiyi de öğrenmiş olduk. Şimdi altı. Delta ve Haliç. Delta ve Haliç'ten şöyle kısaca bir bahsedelim. Delta ve Haliç. Önce tanımını yazalım. Akarsuyun ya da akarsuların ağız kısmında, akarsuların ağız kısmı demek, akarsuların ağız kısmı demek denize döküldüğü yer demektir. Ağız kısmında denize doğru çıkıntı varsa delta, içe doğru girinti varsa haliçtir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Haliç ve delta aynı kıyıda oluşmaz. Çünkü delta deniz kıyılarında oluşurken haliç ise okyanus kıyılarında oluşur. Bundan dolayı Türkiye'de haliç şekli yoktur. Haliç kıyı tipi yoktur. İstanbul'daki haliç kıyı tipi benzerliğinden dolayı bu ismi almıştır. Ria adını verdiğimiz kıyı tipidir. Türkiye'de haliç kıyı tipi görülmez ama delta ovaları görülür. İşte Çukurova gibi, Silifke gibi değil mi? Ya da Çarşamba ya da Bafra Ovası gibi. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu. O halde tek bir kıyı üzerinde deltayı ve haliçi çizemez. Haliç okyanuslarda, akarsu ağızlarında, okyanuslardaki akarsu ağız kısmında özellikle gelgit, medcezir, ayın dünyaya yaklaşıp uzaklaşmasından dolayı oluşan dalgalar gelir, akarsunun ağız kısmına ilerler ve buraya aşındırır, tekrar geri çekilir ve bu şekilde içe doğru girinti oluşturur. Yani haliç akarsuların ağız kısımlarında okyanus kıyılarında oluşurken delta ise aşındırmanın, dalga aşındırmasının gelgitin az olduğu deniz kıyılarında oluşmaktadır. Şekillerini çizelim ikisinin de. Şöyle ufak bir şekil üzerinde gösteriyorum. Sorularda ikisine de deniz yazarlar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Sorularda ikisine de deniz yazarlar. Bilinçli olarak ikisine de deniz yazıyorlar. Şöyle baktığımız zaman bakın, akarsuyun ağız kısmı denize döküldüğü yerde bir çıkıntı oluşmuş. İşte buna delta denir. Akarsuyun ağız kısmında Okyanusa döküldüğü yerde içe doğru girinti oluşmuş. Bunun adı nedir? Haliç'tir ve delta. Ve bu iki şekilde öğrenmiş olduk gençler. Şimdi çok da böyle zorlanacağımız bir şekiller kalmadı. Yani plato var, ada var. Ada mesela çok da zorlanacağımız bir durum değil. İşte deniz çizilir. Denizin ortasında bir yapı çizilirse biz buna ada diyoruz. Şurada plato ve ada diyelim. Bunları da bir göstereyim sizin için. Plato ve ada. Şimdi burası sıfır metre kıyı çizgisi olsun. Şöyle bakın. Şurası deniz. Şunlar ada. Denizin ortasında karadan bağımsız izoips şu şekilde çizilmişse buna biz ada diyoruz. Plato. Plato ve ada. Ada deniz ve şu şekilde bakın karadan bağımsız iki kara parçasının olduğu yer. Bunları görüyorsanız denizde ada diyeceksiniz. Diğeri ise plato, çevresine göre yüksekte kalan aşınım düzlüğüdür. Bakın plato çevresine göre yüksekte kalan geniş düzlüklerdir. İzoips haritalarında çevresine göre geniş düzlükler görüyorsanız ve buradan da akarsular çevreye doğru akıyorsa bunun adı platodur. İzoipsler üzerinde gösterilebilecek yeryüzü şekillerinin hemen hepsinden bahsettik. İşte mesela akarsuların şu sıklaştığı bölgede şu kısımda şelale çağlayan da oluşabilir. Bundan da bahsettik. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim kısaca bir profil çıkarmayı anlatıp artık harita bilgisiyle ilgili olan bütün işimizi bitirmiş olacağız. Hemen şu kısma profil çıkarma diyoruz.
Profil çıkarma arkadaşlar. Arazinin yükseltisine, eğimine, engebesine, yapısına göre arazinin profilini oluşturmaktır. Grafik üzerinde göstermektir. Biz profili sorularda çıkarmıyoruz. Çıkarılmış profilin şekle ait olup olmadığını bulmaya çalışıyoruz. Yani şöyle bir şekil üzerinde gösterecek olursa yüz metrede bir gidiyor yükseltim. Akarsunun iki arası eşitti. Şuraya da çizelim dört yüz metre. Şimdi bu şekil üzerinde bir profil verecek bize. Ve bu profilin aşağıdakilerden işte grafiği hangisidir diye soracak size. Hangisi bunun grafiğidir diye soracak. Biz de profilimizi çekelim. Deniz seviyesinden olan bir profil olsun. Şu şekilde bakın, bu doğrultuda bir profil oluşturdum. A ile B profili. A ile B profilinin grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sorulacak. Şimdi şöyle çizelim bir. Dikkat etmeniz gereken şey şu. Birincisi, bu olayı en basit şekilde çözmenin yolu şu: hazır grafiklerde hangisi olduğunu bulmanın. Başlangıç ve bitiş noktalarının yükseltisini belirlerseniz en az iki tane şıkkı elersiniz. Sonra en yüksek hangi noktaya çıkmışsa bunu belirleyin. Şekilde bunu bulun. Ve bunlar da aynıysa arazinin şekline göre bakın. Direkt soruyu çözersiniz. Mesela A noktası sıfır metreden başlamış. B noktası ise iki yüz üç yüz, şurası iki yüz ile üç yüz arasında bitmiş. Şimdi bunu bulduğum şıklarda bununla ilgili grafik varsa hemen eşleştirebilirim. Ya da en yüksek bakın üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz metreye kadar yükselmiş. E tamam, bu da benim için bir bilgi. Ya da bir tepeden çıkmış tekrar inmiş, deniz seviyesinden başlamış. Yani şöyle çizelim. sıfır, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz.
Burada sıfır metreden başladığımı biliyorum. Belli mesafe şöyle sıfırdan devam edeyim. Sonra yükseliyorum. altı yüz metreye kadar ve tekrardan iki yüz ile üç yüz arasında düşüyorum ve profilimi bitiriyorum. İşte benim bu şeklim, yani şuradan başlayıp yükseldim, bir tepeye çıktım, tekrardan aşağı doğru iniyorum. A ile B arasındaki profilin de gösterilme şekli bu şekildedir. Sorularda da dediğim gibi bize yükseltisi profili çizilmiş hazır bir şekilde verilecek grafiğimiz. Burayla eşleştirilmesi istenecek. Yapmanız gereken şey şu: başlangıç ve bitiş noktalarını belirleyin. Örtüşüyorsa tamam. Aynı profiller verilmişse en yüksek noktaya bakın. Sonra arazinin şekline göre yorumlayın. Soruyu doğru bir şekilde çözmüş olursunuz. Harita bilgisiyle ilgili bütün soruları soru bankasından çözebilirsiniz. Konuyla ilgili anlatacağımız da çok bir şey kalmadı ve bir dahaki dersimiz coğrafi konum konusuyla devam edeceğiz. Bir dahaki dersimize kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.